Telefon fiyatları ülkemizde zaten hep yükseliyordu ancak özellikle son zamanlarda aşırı derecede arttı diyebilirim. Özellikle de Apple tarafına baktığımızda iPhone on dört serisiyle artık elli bin T L gibi inanılmaz rakamlara çıkmış durumdayız. Yani bin dolarlık bir telefon vergilerle iki bin dolara kadar çıkıyor. Vergiler, dolar kuru derken ülkemizde üst düzey amiral gemisi cihazları almak neredeyse imkansız hale geldi. Peki yurt dışı iPhone almak gerçekten mantıklı mı? Ben olsam hangi yurt dışı telefonları alırdım? Bu videoda birlikte yakından bakacağız. Bana destek vermek için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İlk olarak hemen iPhone'lardaki İmei kaydından bahsedelim. Aslında baktığınızda şu an için İmei kaydı tarafında iPhone'larda kalıcı bir çözüm pasaport kaydı haricinde kesinlikle bulunmuyor. Burada yurt dışı iPhone aldığınız zaman iki ay, dört ay veya altı ay süreli olarak İmei kaydını uzatabiliyorsunuz ve gerçekten de uygun fiyatlara internetten araştırarak elli yüz T L gibi ücretlerle iki ay, dört ay civarında İmei kaydını uzatarak sorunsuz bir şekilde kullanabildiğimizi söyleyebilirim. Ancak bu geçici kaydın süresi bitmeden bir iki gün önceden kaydı tekrardan yenilemenizi öneririm. Çünkü son bir iki gün kala hatta kopmalar veya tamamen kapanmalar olabiliyor. Yani bir iki gün önceden yapmak hattın kapanmasını engellemek açısından kafamızı daha rahat ettirecektir ve her senede kayıt yenileme işleminin sıfırlandığını söyleyeyim. Yani bu yöntemi sorunsuzca kullanabileceğimizi belirteyim. Bunun dışında pasaport kaydından bahsetmem gerekirse benim kesinlikle önermediğim bir yöntem diyebilirim. Hem burada iki bin sekiz yüz T L gibi ciddi bir rakam verirken hem de pasaportumuzla en az altı ay içinde yurt dışına çıkıp gelmiş olmamız. Bunun dışında da kendi adımıza kayıtlı en az üç yıl boyunca aktif bir şekilde kullanılmış bir hattın olması gerekiyor. Bunları sağladığımız zaman da sadece kendi hattımız üzerinden telefonu çalıştırabildiğimizi söyleyeyim. Yani bunun dışında eğer telefonu satmaya karar verirsek gerçekten işimiz bir hayli zorlaşıyor. Yani hiçbir şekilde ben pasaport kaydını önermediğimi belirteyim. Peki telefonun garanti durumu ne oluyor diye sorarsanız da önceden Apple Türkiye yurt dışı telefonlara da bir yıl boyunca Türkiye içinde garanti hizmeti sunuyordu. Maalesef ki şu an için hiçbir yurt dışı iPhone garanti kapsamına girmiyor. Bildiğiniz gibi Apple garanti konusunda diğer firmalardan keskin bir şekilde ayrışan oldukça başarılı bir firma diyebiliriz. Burada telefonumuzda ufak bir problem bile olsa hızlı bir şekilde telefonun değişimini gerçekleştiriyorlar. Bu durumda da Apple servisine gittiğinizde sordukları soru cihazınız yurt içi mi yurt dışı mı oluyor? Eğer cevabınız yurt dışıysa ister garantisi devam etsin isterse süresi bitmiş olsun hiçbir şekilde cihaza işlem yapmıyor. Ve bunlara ek olarak ücretli bir şekilde telefonu yaptırmak istediğinizde bile Apple servisi hiçbir şekilde kabul etmiyor. Yani bu noktada alabileceğiniz en büyük risk yurt dışı telefonlar için garanti kapsamı diyebilirim. Ama maalesef ki fiyatları da düşünmek gerekiyor. Yurt dışı telefonla garantili bir telefon arasında İki kata yakın bir fark söz konusu. Hatta Pro serilerinde, özellikle Pro Max modellerinde fiyat farkı iki katından da fazla diyebilirim. Bu riskleri maalesef ki göze almamız gerekiyor. Şimdi yurt dışı olarak hangi iPhone modelleri alınır? Bunlara yakından bakalım. Öncelikle iPhone on dört serisinden ve iPhone on üçlerden tüm modeller bence rahatlıkla alınabilir. Özellikle güncel serilerden bir telefon alacaksanız, yani iPhone on iki, on üç gibi modeller arasında Pro'ları tercih etmek çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü söylemiş olduğum gibi garantili fiyatlarıyla aradaki makas ciddi bir şekilde açılıyor. Yurt içi olarak iPhone on ikinin altmış dört gigabaytlık baz versiyonu fiyatına iPhone on üç Pro'nun iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunu alabiliyoruz. Aradaki uçurum görmüş olduğunuz gibi inanılmaz derecede fazla. iPhone on dörtler resmi olarak da yurt dışı olarak da henüz satışta değil ama çıktıkları zaman da yurt dışı olarak yine avantajlı olacağını düşünüyorum. Açıkçası iPhone on iki veya on bir serisinden yurt dışı bir cihaz almak da bir o kadar mantıklı. Şu anda iPhone on birin güncel fiyatı on sekiz bin T L bandına kadar çıkmış durumda. Fakat yurt dışı olarak sekiz bin dokuz bin T L gibi, yani dört yüz dolar bandındaki fiyatlarla çok rahatlıkla bulunabiliyor. Gerçekten fiyat performans olarak da şu fiyatlarda alınabilecek en iyi telefonlar diyebilirim. iPhone on bir Pro yurt dışı olarak biraz daha zor bulunan bir cihaz ancak bu fiyatlara çok rahatlıkla denk getirilebiliyor. Genel olarak yurt dışı tarafında iPhone X S ve üstündeki tüm modellerin gönül rahatlığıyla alınabileceğini düşünüyorum. Nereden alacağımız konusuna gelirsek, sahibinden de yurt dışı değil Y nokta D olarak aratırsanız bu telefonları bulabilirsiniz. Bunun haricinde özellikle çevrenizdeki büyük telefoncularda da bu tarz yurt dışı telefonları da kesinlikle bulacaksınız. Ve bunlara ek olarak da Facebook'ta yurt dışı telefon satış grupları bulunuyor. Oralardan da güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Ayrıca yakın bir zamanda bu serinin devamı niteliğinde Xiaomi, OnePlus gibi markalarda yurt dışı kayıt nasıl yapılıyor? Android telefonlar için yurt dışı telefon almak mantıklı mı? Bununla ilgili de detaylı bir video yapacağız. Ve o videodan da haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.